Bunda mor olan da vitaminleri yüksek olduğu için, o biraz kuvvetli olduğu için kilo almada biraz kilo aldırıyor. Ama bu kırmızı cinsimizde öyle bir olay yok. Tam tersine diyetisyenler bile bunu öneriyorlar ara öğün olarak.
Hı hı. Hı hı.
Tatlı patatesi önerirler. Haşlaması da yapılıyor. Fırında da yapabiliyoruz. Ama en çok tavsiye edileni haşlayıp da tüketmek. Çünkü vitaminlerini hiçbir şekilde kaybetmiyor.
Geleyim. <laughs> Niye Urfalar yemiş?
Ya o gördüğünüz dükkanları ben çevireceğim şu anlık böyle.
Hı.
Ben biraz araştırma yaptım. Baktım ki marketlerde 30-40 TL'ye buluyor fiyatları. Baktım bölgemizde de olmayan bir ürün. Bir araştırma içine girdim. Yapan da yok. Dedim ilk ben niye olmayayım? Yaptık. Sonuç olarak güzel bir verim elde ettik. Tabii bunun renk çeşitleri vardır. Kırmızı, içi beyaz olanı vardır. Dışı da mor, içi de mor olanı vardır. Turuncu olanları vardır. Bunların içindeki renklerine göre e, vitaminleri de farklılık gösteriyor.
Asıl tüketim amaçları şeker hastalığında iyileştirme sağlıyor. Bunu artık bütün kesimler biliyor. Bunun yanı sıra A vitamini, B vitamini, C vitamini, B6 vitaminini içinde barındırıyor. Aynı zamanda çok önemli bir lif kaynağıdır bu. Yani bunu bebeklerde, ek gıdaya geçen bebeklere takviye olarak verdiğimizde göz hastalığını tamamen ortadan kaldırıyoruz. Tamamen şifa kaynağı, bir doğal bir vitamin diyebiliriz. Biz bunu 15 TL'ye şu an parakende satışımı ben gerçekleştiriyorum. Halka satıyorum. Ama toplu alacak olan iletişime geçerlerse onlar da farklı fiyat uygulayacağız tabii ki. Türkiye'de yapan az. Yani genelde ithal marketlerde çoğu bunun turuncu olanları olur. Turuncusu zaten ithal olarak geliyor bunun. Pek tercih etmemeleri gerekiyor aslında. Türkiye'de artık yayılmaya başladı bu tatlı patates üretimi. Birkaç bölgede var artık. Antalya'da var, Hatay tarafında var. Artık İzmir'de de ilk olarak biz yaptık. İnşallah daha da artar, yayılır. Bu alan 15 dönüm bir alan şu anda. Temmuz'da ektim ben bunu. Bu önümüzdeki hafta hasat yapmayı düşünüyorum. Yani 120 günde hasata gelen bir sebze. Yani benim beklentilerim yüksek tabii. Sadece bu işi üretiminde kalmak istemiyorum ben. Bu sene bir deneme yaptık. Çok güzel verim elde ettik. Bunu bu şekilde tanıtım amaçlı satışa çıkardım. Ama ben bunun sonrasında bunu işleyip çok daha farklı yerlerde kullanmayı düşünüyorum. Bunu yurt dışından bir örnek vereyim size. Yazın dondurmaların içinde bulabilirsiniz. Bizim normal bakkallarda aldığımız bisküvilerin içinde bulabilirsiniz. Birçok alanda bunu işleyip market raflarında tüketiliyor. İlk önce biraz yadırgıyorlar. Yani bu ne böyle şekli bozuk gibi falan geliyor ama bir kere yedikten sonra işler değişiyor. Olayın rengini anlıyorlar o zaman. Pancar diyorlar, turba benziyor diyorlar. Ama tabii işte hiçbir benzerliği yok yani. Yani şöyle söyleyelim, bunların iki cinsini ben şu anda üretimini yaptım burada. Bir tanesi mor cinsi, bir tanesi de kırmızı içi beyaz olan. Daha az önce de söylediğim gibi bunların içerisindeki vitaminleri biraz farklı. Ama tat olarak birbirine yine yakınlar. Şunu genelde mor olanı biraz daha Asyalıların fazla tükettiğini öğrendim ben de. Tabii normal bildiğimiz patates gibi bunun bütün yemeklerini yapabiliyoruz. Ayrıyetten sizin becerinize kalmış. Ne kadar bir şeyler katabilirseniz bunun içine o kadar kıymetli bir ürün olarak, yemek olarak karşınıza çıkıyor. Toprağın biraz daha böyle kuvvetli olduğu yerlerde su problemi olmaması gerekiyor. Suyu da çok seven bir sebze. Şu içi beyaz olanı açalım. Dışı kırmızı, içi beyaz olan. Şu da Mor dediğimiz patates. Kanser hücrelerini geriletme sağlayan vitaminler biraz daha fazla. Bu yüzden bunlar ikisi de kırmızı cinsleri sağlık açısından çok daha tercih edildiği için benim bunları ekme sebebim sağlık üstüne olduğu için bunları ektim. Diğer renklerini kullanmak istemedim. Kırmızıdan mora çalan renklerde kanser hücrelerini geriletme sağladığı bilimsel olarak kanıtlanmış bir şeydir. Benim tercih etme sebebim sağlık üstüne. Nasıl oluyor? Aynı böyle mor, mosmor.
Hmm.
Bir de ben onu izledim. Mor havuç falan var.
Hı hı.
Biliyorsun.